İşaretle ikinci yarı başladı. Emir'in santradan vuruşu doğrudan direkt dibinden dışarıya çıktı. İlk yarıyı yedi sıfır üstün tamamladı Sümer City. Bilal, Talha, Fatih, tekrar Bilal. Efe, Bilal, sağda Furkan, Talha pas istedi. Bilal, Talha, Görkem. Fatih sağını atıp solundan geçti. Sonrasında Furkan yardıma koştu. Korner. Fatih arka direğe Furkan'a doğru. Furkan indirdi. Efe yanına sokuldu. Ortada Bilal ayaklarının altından kaçırdı. Top kaybı. Basit bir top kaybı Sümer City'de. Salih. Furkan dışarıya attı. Out. Efe. İyi paslaşmalar. Fatih. Talha top ağlarda sekiz sıfır.
Ama dönmedi, ama geriye dönmedi.
Çok iyi geldi Sümer City. Furkan ve Melih dışında tüm oyuncular paslaştı orada. sekizinci gol Talha'dan. İkinci yarının henüz başı. Furkan uzaklardan yokladı. Korner. Furkan arka direğe Fatih. Sonrasında Talha savunma dengesi yakalandı. Prime City'de Talha kendi ilerledi. Çekti şutunu Görkem. Paslaşarak kullanıldı köşe vuruşu. Fatih baktı kaleye. İsabetsiz bir vuruş.
Ya. Pardon beyler.
Furkan havalandırdı. Emrah. Son anda Ramazan.
Melo haydi delime, Melo delime. Uzun yok be. İndir. Oo.
Talha bir kez daha sıyrıldı. Şutunu çekti bu defa. Yan ağlarda kaldı.
Furkan bir uzun top daha Emrah'a doğru.
Çok iyisin.
Fatih
Kimse yok. Kimse yok abi. Kimse yok. Gel.
ilerledi topla birlikte. Fatih vurdu. Out.
Bravo Ramazan. Her. Kimse yok abi. Fatih abi gel, Fatih abi gel, Fatih abi gel. Aynen.
Fatih. Talha. Ara pas düşüncesi Furkan ve taç.
Altı taş.
Bilal, Furkan.
Dokun Fatih abi.
Salih kafa vuruşunu yaptı Fatih.
Fatih abi, Fatih abi dokunma.
Salih tek aldı. üçe iki geldi. Prime City. Salih savunmadan dışarıya. Köşe vuruş kullanıldı Furkan. Doğrudan kaleye Ramazan.
Varım. Sakin. Sakin. Uzun yok, uzun yok bak, uzun yok.
Bilal. Çevre kontrolü arkadaşlarına baktı Furkan. Talha sonrasında Efe'nin şutu. Görkem. Efe zor da olsa pasını aktardı Furkan. Dışarıya vurdu.
Gel bir daha gel. Bizde. Efe aldı. Geldim Efe. Gel, Efe geldi.
Geldi Efe, dön buraya. Furkan.
Furkan. Fatih. Solda Efe var. Arka direkte Talha. Direkt dibinden dışarıya çıktı. Etkili orta Fatih'ten. Talha'nın kafa vuruşu. Kale isabet bulamadan dışarıya çıktı. Salih havalandırdı. Emir pas attı noktada hiçbir takım arkadaşı yok. Out.
Gel topla biraz. Kimse yok bir dakika, kimse yok. Geldim ben.
Efe orta alanda topla buluştu. Efe bıraktı. Talha vurdu Görkem. Tekrar çıkardı. Ayberk uzaklaştıramadı. Bilal orada topla buluştu. Talha'ya bıraktı. Tekrar Bilal dokuzuncu gol. dokuz sıfır oldu.
Emrah santradan çekti şutunu. Out.
Çizgi bir dakika, kimse yok, çizgi çizgi. Melo. Melo. Kimse yok. Hey hey hey.
Furkan. Talha'ya bıraktı. Talha. O da geride Bilal'le oynadı. Takımı yönlendiren isim. Talha sağda Melih hücuma katıldı. Efe'nin vuruşu on sıfır. Melih çıktı savunmasından, yaptı asistini.
Oğlum geri dönmekten yoruldum la.
onuncu gol Efe'den geldi. Skor on sıfır oldu. Talha bir vuruşta ondan Görkem.
Bravo.
Bilal, Efe. Baktı kaleye Efe. Direkten döndü. Bir direk daha. Muhtemelen üçüncü veya dördüncü direk Sümer City için. Ayberk. Emrah. Ortada Emir vardı. Emrah'ın şutu Melih'ten döndü. Sonrasında Bilal bıraktı Furkan'a. Karşısında Ayberk. Furkan sıyrıldı ondan. Çekti şutunu Görkem. Salih koştu, yetişemedi. Taç. Uzun bir taç atışı. Efe'nin kafa vuruşu savunmadan döndü. Atak sürecek Talha. on birinci gol şansı. Talha savunma.
O aman Allah. Aman Allah.
Fatih şık bir çalım. Talha, Salih izin vermedi. Söktü aldı rakibinden. Çıkardı takımını ata. Salih sıyrıldı. Bir anda kaleciyle karşı karşıya kaldı Ramazan. Sonrasında Emir çizgiye indi, çevirdi. Bir kez daha Ramazan üst üste iki kurtarış. Devleşti kalesinde. Şu ana kadar da gol görmedi Sümer City kalecisi. Emir baktı arkadaşlarına arka direğe doğru. Bir şut dışarıya, out. <clears throat> Fatih harika pas. Talha on birinci gol şansı Görkem. Çevirdi içeri Bilal. Geçemedi rakibini. Top kaybı Bilal'den. Ayberk. Salih. Geriye tekrar Ayberk. Furkan. Dikine pas. Emir. Kontrol etti zor da olsa. Oyun alanında tuttu. Çevirmek istedi içeri. Efe girdi araya. Korner.
Geldim.
Furkan. Şutu Ramazan için bir hayli rahat bir top.
Devam devam. Abi uzunu keselim. Yerden devam ya. Ahmet alacak. Tutar tutar.
Furkan tek başına girdi. Çalıma Ayberk'ten sıyrılmıştı. Şutunu çekti. Görkem bir kez daha ayaklarıyla çeldi. Sonrasında Furkan. Sağ kanatta Emir. Furkan'la oynadı tekrar. Furkan baktı kaleye. Karşısında iki oyuncu var. Çekti şutunu savunmadan. Dışarıya çıktı. Korner. Emir. Ayberk. Döndü kalecisine. Görkem. Uzun top. Fatih o noktada. Ayberk ters bir kafa vuruşu. Furkan mükemmel attı. on birinci gol gelişine şahane bir gol. on bir sıfır.
Geldi. Geliyor, geliyor. Efe. Varız terse, terse varız.
Bir Sümer City hatada.
Gel abi.
Talha. Bilal.
Çizgi.
Emir'den önce davrandı. Oynadı Fatih'le. Tekrar Bilal.
Kaldım.
Efe orta alanda, sağda Furkan, solda Talha var. Ortadaki Bilal'le oynadı. Efe on ikinci gol şansı. Görkem atak sürecek, bir vuruş daha Furkan'dan. Out.
Varız abi. Çevir, çevir, çevir. Oyna biraz. Yaparsın. Hadi abi oyunu düzgünce kuralım hadi. Fatih abi. Doğru bir yer bulma. Varım biraz.
Talha. Yayda sağda Melih'le oynadı. Çevirdi içeri Melih. Ön direkte Görkem yaptı müdahaleyi. Sonrasında Furkan. üçe iki geldi. Prime City. Furkan'ın pası bir hayli hızlı. Ramazan çıktı aldı. Bıraktı Bilal'e. Ondan sağda Fatih. Furkan. Ayberk'le mücadelesi. Furkan, Ayberk'in teması. Taç.
Uzun bir taç atışı. Salih orada. Sonrasında Bilal, Görkem bir kez daha çıkardı. Furkan havalandırdı. Emrah, düzeltiyorum Salih. Dokunamadı. Out.
Hey çizgi.
Efe dikine pas. Talha. Bilal koşuyu gösterdi. Topla buluştu. Topuk pası. Talha tamamladı. on iki sıfır. İki oyuncu on ikinci golü kaydetti. Emrah baktı kale santradan. Çok kötü. Dışarıya attı. Out.
Efe gel bir bana. Aynen. Sen bana öyle abi sen.
Sümer City on iki gol buldu. Görkem on iki gol yedi ama belki de iki katı kadar da kurtarış yaptı. Rakip takım karşısında. Fatih'ten hata, taç. Salih takım arkadaşlarına baktı. Geriye ortada Furkan. Ayberk. Uzaklardan vurdu. Korner. Köşe vuruş kullanıldı. Ön direkte Emrah. Bir korner daha. Prime City için atak sürecek. Bilal'den sıyrıldı Ayberk. Şutunu çekti. Dışarıya yolladı. Out.
İndir lan. Tamam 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 tamam.
Furkan. Bilal. Talha. Bıraktı Furkan. Gol atmadı. Efe bıraktı o da. Talha. Furkan on üç sıfır.
Abi nasıl yapacağız? Koşup. Git abi sen de hadi sen de git abi. Abi şimdi değil ya. Çocuk bilmiyor ki baksana. Tamam. Öyle o zaman. Size de o zaman.
Aslan Ekür be. Aslan Ekür be. Gidin be.
Talha bir kez daha geldi Sümer City. Bilal yayda çekti şutunu direkt. Tekrar direkt. Orada bir temas da vardı. Taç. Furkan açısı dar. Sağ kanattan yakın direğe on dördüncü golü kaydetti. Efe uzun top. Melih bıraktı. Talha ondan. Bilal tekrar Talha sağda Furkan. Furkan bu defa çok kötü vurdu. Out. Salih paslaşarak kullanıldı kale vuruşu. Ayberk. Uzun top. Oradan dışarıya out. Fatih. Bilal. Talha ve Efe arasındaki anlaşmazlık. Efe'nin gerisinde kaldı bu pas. Emir, Bilal oynadı Talha'yla. Takım kaptanını bıraktı Fatih. Furkan çizgide Salih. Melih bıraktı. Faul dedi hakem. Melih'in faulü. Serbest vuruşu Prime City kullanacak. Emrah. Melih girdi araya. Fatih. Görkem bu bölümde çıktı kalesinden. Salih girdi kaleye. Bilal. Solda Talha pas istedi. Efe. Talha topla buluştu. Sağda Fatih. üçe iki geldi. Fatih harika geçti. Bıraktı. Melih çizgide Görkem atak sürecek. Talha tekrar Melih tekrar çizgide. Bu defa Salih tekrar Salih. Üst üste kurtarışlar Görkem ve Salih'ten.
Köşe vuruş kullanıldı. Talha indi çizgiye, çevirdi içeri Görkem. Sonrasında Bilal. Melih solda. Karşısında Furkan var. Çizgide Talha. Fatih, düzeltiyorum Efe, on beş sıfır.
Oktay abi. Büyük başkan, büyük başkan. Hadi beyler biraz canlı oynayın ya. Aynen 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 hadi. Koşmaya devam. Bırakmayalım hadi. Bırak ben alayım. Bırak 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 bırak. Abi Ramo da var bir arkanda. Ver abi, ver abi. Dön Ramo'ya. Dön Ramo'ya, Ramo'ya dön. Ramo. Hadi be Ramo. Oo. Özür.
Furkan. Bilal. Arka direkte Melih var. Talha. Geriye Bilal'le oynadı. Bilal. Furkan tek pas Efe. Tekrar Talha bıraktı. Melih attı golünü. on altı sıfır. Averajda bir hayli geriye düştü Prime City. on altı gol yediler şu ana kadar. Sümer City karşısında. Fatih. Ramazan dışında tüm oyuncular golle buluştu. Sümer City'de Talha, Bilal bıraktı. Furkan çekti şutunu, Ayberk'ten döndü. Bilal. Furkan, Talha pas istedi. Furkan. Salih. Son dakikalar mücadelede. Bilal harika bir vücut çalımı. Emrah'tan da sıyrıldı. Sonrasında Furkan.
Gel oğlum ben.
Furkan, Talha. Melih koştu öncesinde. Salih uzaklaştırdı. Furkan kaleciyle karşı karşıya kaldı dediğim anda Fatih o noktada, sonrasında kayma yasak olduğu için hakem durdurdu oyunu. Emir topun başında, barajda iki oyuncu var. İşaret geldi Emir. Geldi. Vurdu, barajdan döndü.
Furkan ikinci çalım, kaleciyle karşı karşıya on yedi sıfır. Mücadelede son düdük. Sümer City on yedi, Prime City sıfır.